Babişkom sen ne yaptın kendine? Açar mısın? Hadi koşuyoruz. 1, 2.
2,
Aç gözünü aç. Gözünü açmadan öyle koşamazsın. Hadi babişko 1, 2.
2,
Bekle, araba geçiyor. Bekle. Araba gelirken ne yapıyoruz? Kenara geçiyoruz değil mi? Gel. Gel kenara bekle. Bekle araba geçsin. Bekle. Araba geçsin. Tamam. Geçiyor. Bakayım gözün açık mı? Evet. Hadi şimdi koşuyoruz. 1, 2, 3.
1, 2,
Koş. Koş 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 koş. Ya çok hızlı koşuyorsun babişkom, yetişemiyorum sana. Çok hızlısın babişko, yetişemiyorum. Babişko yetişemiyorum. Ay. Sen sporcu musun yoksa? Sen sporcu musun yoksa babişko? Hı. Gel böyle, nereye? Babişkom çok hızlı koşuyorsun. Yetişemiyorum. Bakayım şapkan düştü mü? Düşmüş. Bakayım. Ya şapkan düşmüş. Aç şu şapkayı. Ya yine düşmüş. Aç şu şapkayı. Kız ne çabuk düşürüyorsun şapkanı. Yavaş. Önüne bak ama dikkatli ol. Önüne bak.